Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Hemen söylüyorum. Abimin bilgisayarı vs benim bilgisayarım. Arkadaşlar şimdi bilgisayar dediğime bakmayın. İçinde koltuk var, mouse var. Yani aklınıza ne gelebilecek her şey var.
Şimdi ben maddeleri sayıyorum arkadaşlar.
Klavye var. Say.
Kameraman beni. <laughs> Arkadaşlar birinci maddemiz hız. Bilgisayarın hızına bakacağız ve nasıl maddeleyeceğiz? Bir Google'a giriş saniyesi ve bilgisayarın açılış hızı arkadaşlar. İki de mouse. Mouse'un fiyatına bakacağız. Üç de klavye. Klavyenin kullanışlılığına bakacağız. Ekran kartı, RAM, koltuk, bilgisayar ekran yenilemesine bakacağız arkadaşlar. Mesela benimki 144 Hz, seninki kaç? <laughs> Seninki de 144 Hz herhalde. Ona videoda bakacağız arkadaşlar. İşlemcilere bakacağız. Kullanışa bakacağız. Ekrana bakacağız. Fiyata bakacağız ve düzenliğe bakacağız. 1, 2, 3, 4. <laughs> İki tane madde var arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak.
Ben.
Ama şöyle bir şey var. Benim bilgisayarım annem 2 sene önce aldı. <laughs> Annem gibi benim bilgisayarımı 2 sene önce almıştı. Dolar da o zaman 4 liraydı herhalde. Ama Kuzey'in bilgisayarı yeni olduğu için Kuzey'in bilgisayarı belki kazanabilir.
Ne alaka?
Ödül de annem veriyor arkadaşlar. Tam tamına 500 TL.
Oo.
Kazanacağına inanıyor musun?
Ben inanıyorum.
Bilgisayarına güveniyor musun?
Bilgisayarım benim, koçum benim. Ben inanıyorum koçuma. Bu arkadaşlar ismi Renkli Kaplan.
Benimki de Karabaş arkadaşlar. <laughs>
O zaman hiç lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bilgisayarın açılma hızı ve Google'a girme hızı, yani hızı.
Şimdi arkadaşlar size anlatıyorum. Burada kronometremiz var. Kuzey bilgisayara basacak. Bilgisayarda şifre var. Ana ekrana gelinceye kadar bekleyeceğiz. Kaç saniyede giriyorsa onu hesaplayacağız. Sonra Google'a kaç saniyede girdiğini hesaplayacağız ve benim bilgisayarla karşılaştıracağız. Bir puanı kim alacak? Şimdi bas.
Bu arada bence şifreyi şey yapmayalım.
Hayır var şifre. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. 1, 2. Bilgisayarına güveniyor musun?
Renkli Kaplanımın ışıkları açıldı.
Kardeşim benim de klavyemde var, sorun yok. 8, 9, 10. Evet, Excalibur burası geldi. 13, 14, 15, 16, 17.
2, 5, 8, 0. Hayır.
Pini yanlış girdi.
2, 5, 8, 0. Tamam. 25.
Durdurdum. 25 saniye arkadaşlar. Pini yanlış girmeseydi.
90. Şimdi hemen bakıyoruz.
Şimdi 25.90 arkadaşlar.
Yani 22 saniye falan diyelim.
Şimdi Google'a giriş hızını deneyeceğiz. Şimdi Google'a açacak Kuzey.
Evet.
Bakalım kaç salisede ya da saniyede girecek.
Hadi bakalım. Dene. Şunu kapatalım. Şimdi. 3. Dur yanlış bastım kardeşim. 3, 2, 1. Lan dur kendimi durdum. Vallahi kendim bastım. Başla.
3, 2, 1.
73 salise.
73 salisede girdi arkadaşlar.
Evet, çok iyi bence. Muhteşem bir performans düzenledi.
Şimdi sıra bende. Evet arkadaşlar, şimdi sıra benim bilgisayarımda. Hadi karabaşım oğlum. Sana güveniyorum. Şimdi kronometremiz burada. Kuzeyinki 27 saniyeydi. Hadi oğlum, gözümü kara çıkartma be.
Şöyle bilgisayara yakınlaştırıyorum.
3, 2, 1. Başlattım. 1, 2, 3, 4, 5.
Benimki 25 saniyede.
Hadi oğlum. Hadi şunu da açayım. Ekran daha gelmedi arkadaşlar. Şimdi açıldı. 10, 11. Hadi oğlum. Lan hadi.
Hayır, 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 tamam.
Hadi. Hadi sana güveniyorum. Şifreye hızlı girersem kazanırım. Kuzey şifreden kaybetti.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35 saniye arkadaşlar.
19, 20, 21, 22. Ya oğlum ya. Of. Kaybettik arkadaşlar. 34. Kaybettik.
Şimdi Google'da yenmen lazım.
35 saniyede. Şimdi Google'a inersem berabere bitiyor. Buradan gösteriyorum.
Evet, yine 90 salise.
90 saniye. 90 saniyesi arkadaşlar. Bunda da kaybettik. İkincisini de kazanacağız. Öbür tura geçelim.
Arkadaşlar şimdi ikinci olarak mouse'a geçiyoruz. Ben mouse'da yeneceğimi düşünüyorum. İlk de yendiğim gibi. O yüzden şimdi gelin arkadaşlar.
Şimdi araştıracağız arkadaşlar. Google'a gir bakalım.
Evet. Şimdi Google'a giriyorum.
Kuzey mouse'u bu. Göstereyim yakından.
Şimdi SteelSeries Rival 5.
SteelSeries. Acayip güzel. Rival 5 fiyat yaz.
Evet.
Ben biliyorum arkadaşlar. Annem zaten 1800 liraya almıştı.
Zaten ben burada araştırmışım arkadaşlar. Hemen şöyle gireyim. İnternet bağlantısı yok diyor. Bir daha yapalım.
Nasıl? <laughs> İnternet yok.
Bir daha yapalım. Arkadaşlar hemen geldik. Şimdi benimki bu. Evet. 5 5 RGB Gaming Mouse. Girdim.
Evet.
1800 lira.
Evet. Şimdi benimkini de yazdıracağım Kuzey'e.
Şimdi evet.
Rampage yaz oraya.
Rampage S88 mi?
Rampage S88. Evet.
Bu hangisi?
Bakayım.
Bu mu? Bence bu.
Aa şu.
O mu?
Evet. Evet arkadaşlar, benimki de.
360 lira.
Hadi be. Ya bunlar kazanayım bari.
Ben kazandım.
Yeter be, yeter.
Arkadaşlar şimdi koltuk bölümündeyiz. Benim koltuğum böyle, şöyle bir yakından çeker misin? Ama şöyle bir şey var. Bizim koltuklarımız Google'da yok arkadaşlar, ikimizin de Rampage olduğu için. Şimdi anneme soracağız.
Ben fiyatlarını biliyorum.
Evet.
Salim'inki 2800 lira.
Hadi.
Kuzey'inki 4300 lira.
Ama benimkini eskiden almıştık.
Koltuk. Koltuk.
Anneciğim o eski model ama eski dedim yani aynı koltuk fakat o 2 sene önceki mesela o 2 sene önce de seninki en iyisiydi. Ama
Ama sene sene
Tamam.
aynı yani sonuç olarak aynı.
değişiyor. Koltuğum benim be.
Kuzey'inki birazcık daha ince.
Canım benim.
Evet arkadaşlar, yeter artık.
Evet. Canım benim.
3-0 oldu, 3-0.
Gaming koltuğu bu. Gaming koltuğu. Şöyle oturuyorum.
Artık kazanmak istiyorum.
Oy.
O zaman öbür tura geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar şimdi ekran kartındayız. Hemen ekran kartlarına bakıyoruz. Ben yeneceğimi düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar Kuzey'inki Nvidia RTX 4050 ve burada da benim göz nurum parçam Benimki de 1650 olamaz. 4050'den 1650'yi çıkar hemen. Kaç ediyor?
1650'yi çıkardığımızda 2400 ediyor.
Doğru mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Bunda da kaybettik. Benim ekran kartı 1650, Kuzey'inki 4050 ve sonuç 4-0 arkadaşlar.
Yine ben kazandım, sorun yok.
Öbür tura geçelim, artık puan almak istiyorum.
Hadi. Şimdi RAM'deyiz arkadaşlar. Hemen RAM'ine bakıyoruz bunun.
Kaç GB RAM'i var diye bakacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kuzey'inki 16 GB.
Evet. Şimdi seninkine bakalım hemen.
Evet arkadaşlar, içeriden annemin babamın sesleri geliyor.
Evet arkadaşlar, babam hasta olduğu için annem şimdi babama yoğurt getirdi ama babam diyor ki benim midem bulanıyor, ben yiyemem. Annem diyor ki ye içini temizle diyor.
Hayatta yemem. Şimdi ben böyle bir şey görmedim aga. Takılı RAM 8 GB diyor.
8 GB.
Ama gerçekten benim RAM'im kaç biliyor musunuz?
Hemen şöyle yaklaştırayım. 8 GB.
Benim RAM'im kaç biliyor musunuz arkadaşlar?
Kaç?
16.
Ama burada 8 GB yazıyor.
Hayır bak, gelişmiş sistem ayarları yazıyorum. Ayarlar. Bakın şurada da yazıyor, bekleyin. Evet arkadaşlar, burada da bilgisayar özellikleri yazıyor. Bakın, yüklü fiziksel bellek 8 GB. Toplam sanal bellek 16 GB.
Hayır, 15.9 GB.
Aa, hayır tamam, o 16 demek. Arkadaşlar şöyle bir 8 RAM var, bir de yanında 8 RAM vardı. Aklıma geldi. Duygularım darmadağın. Evet arkadaşlar, 5-1 ilk defa puan aldım, yaşasın. İlk defa puan aldığım için çok seviniyorum. O zaman öbür tura geçelim.
Arkadaşlar şimdi abim bir yanlışlık yapmış. Normalde 6-1 iken 5-1 demiş skora. Şimdi sırada ne var?
İşime geldi kardeşim. Şimdi ekran hızı var.
Ekranınızı benim
Arkadaşlar bunda bakmaya gerek yok. Benimki 144 Hz. Kuzey'inki de 144 Hz. Ama size bir şey anlatacağım. Ben bilgisayarı aldıktan bir sene sonra bunu fark ettim. Siz de bakın eğer öyle bir şeyse. Ben bilgisayarı bir sene boyunca 60 Hz'de kullanmışım. Sonradan fark ettim 144 Hz olduğunu. Bir geçtim. Acayip derecede değişti. Şimdi ikimizin de beraber olduğu için 7-2 oluyor skor.
Benimki zaten hep 144 Hz'de. Evet. Yani hiç yapmamıza gerek kalmadı artık.
İşlemcilere bakıyoruz şimdi.
Evet, bakalım hemen.
Kuzey'inki arkadaşlar Intel i5.
Evet. Benimki iyi.
Benimki de i5. Ama Kuzey'in bilgisayarının işlemcisi daha iyi arkadaşlar.
Evet. Yani 8-2.
8-2. Bekleyin, çevireceğim bekleyin.
Çevirecek misin?
Şimdi kullanış kısmına geçiyoruz. Bunu da annem belirliyor.
Arkadaşlar şimdi annemin yanındayız. Anneme soruyoruz. Anne, kullanış olarak hangimizinki daha iyi?
Şimdi herkes bilgisayarını 30 saniye tanıtacak. Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Ben biliyorum.
Laptopta şarj kısmı var. Benim bilgisayarımda şarj kısmı yok. Ve her zaman masaüstü bilgisayar daha iyidir. Benim toplama bilgisayarım.
Bitti. Anne, bende de şöyle bir şey var. İstediğim yere götürebiliyorum. İstersem otelde kullanabiliyorum. İstersem okulda kullanabiliyorum. Çantama koyabiliyorum.
Siz niye bana en zor şeyi verdiniz?
Starbucks'ta mesela insanlar neye bakıyor? Hep laptopuna bakıyor filan işte.
Ben kendim şöyle düşüncelerim var. Laptopunu da biliyorum, bilgisayarını da biliyorum.
Sen şöyle düşün, 17 yaşındasın.
Ben olsam
Sana dediler ki bilgisayar mı toplama mı?
Bilgisayar mı laptop mu pardon.
Bilgisayar aslında toplama daha iyi. Niye dersen ekran kartını falan yükseltebiliyorsun.
Benim bilgisayar toplama.
Bütün her şeyi yükseltebiliyorsun.
Ama benimki?
Ama Kuzey'in de şöyle bir şey var. Mesela ben genç olsam, kendi beynime göre düşünüyorum. Genç kız olsam laptop seçerim.
Hangisini seçiyorum? Bilgisayar mı laptop mu?
Haha, 9-2 oldu skor. Yine ben yeniyorum.
Hani 9-2 yeniliyorum, yeter artık ya.
Devam ediyor serimiz. O zaman geçelim.
Evet arkadaşlar, kaça kaç şu an?
Kaça kaç? 9-2.
9-2. Şimdi sıra ekranda.
Ekran seninki daha büyük.
Evet arkadaşlar, ekranınız aynı olduğundan bunu karşılaştırmayacağız. Normalde ekran hızını karşılaştıracaktık.
Evet.
Ama Kuzey'in ekranı böyle. Benim ekranım da böyle. Ve kazanan, ilk defa beraber olmadan kazanan Salim Yanak.
Bravo. Hala skor 9-3. O yüzden hiçbir şey değişmedi.
Çevireceğiz arkadaşlar.
Şimdi ne var?
Sırada düzenlilik var. Şimdi direkt bakıyoruz düzenlemeden.
Benimki çok düzenli.
Evet arkadaşlar, çok düzenli.
Bak saatim de var ben.
Çok düzenli ya kablolar.
Hayır. Bak.
O onların kablosu değil mi?
Bir oyuncu arkadaşlar, bunu siz de bilirsiniz. Bir oyuncu oyun oynarken üşendiği için şarjım mı bitti? Hemen bak oturuyorsun mesela.
Çok düzensiz.
Bak göstereyim ben.
Çok düzensiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın göstereyim ben. Şimdi oyun oynuyorsunuz böyle güzelce. Mesela CS falan oynuyorsunuz. Oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Bir anda şarjınız bitti. Oyundan attı size. Hemen şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Burada üçlü prizim var. Üçlü prizime takılı zaten bu. Sonra hemen şuradan alıyorum bunun ucunu. Şu taraftan götürüyorum. Ve artık bilgisayarınız şarjda.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet arkadaşlar, harbiden düzeltmedim. Düzenli bilgisayarım. Bakın şöyle bakın, hiçbir şey görünüyor mu?
Çok düzenli, çok düzenli, çok düzenli, çok düzenli yani.
Hayır. Ne var? O. Bunda ben kazandım kardeşim.
Hayır, ben kazandım.
9-4 daha neyine yetmiyor lan? 9 puan aldın zaten.
Tamam, bitti mi zaten her şey?
9-4. Hayır. En son fiyat. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Fiyatta şöyle bir şey var. Kuzey'in bilgisayara indirime girmiş. 37 bin liraya almıştık biz. 32 bin lira olmuş. Bazı yerlerde yine 37 bin lira.
Ama ona bakmayacağız. 38.000 lira.
Şimdi anneme soruyoruz ve final şeyini annem bitiriyor.
Evet. Anne şimdi sana soruyoruz. Hangimizinkinin fiyatı daha fazla?
Seninki.
Ama benimki
Benimki.
Ekran kartını falan yükseltirsen seninki daha fazla olur.
biz
Ama ekran kartını yükseltmediğim için ben daha iyiyim.
hayır, 2 yıl önce aldık biz, 7 bin liraya aldık.
O zaman oydu anneciğim, şimdiki fiyatı göre o zaman.
Dolar 4 lirayken. Tamam bak şöyle hesapla, dolar 4 lirayken 7 bin liraya alırsak dolar 4, 8, 12, 16, 20, 24.
Sonra ben de hesaplama yapıyorum arkadaşlar.
Kaç? 6 kat arttı. 7 ile 6'yı çarp.
O zaman şöyle bırakalım, takipçilere bırakalım.
Aynen.
Evet, size de bir soru arkadaşlar. Laptop mu daha iyi, masaüstü mü? Onu da yazın.
Arkadaşlar şimdi herkes yazacak ki masaüstü ama şöyle güzel yanları da düşünün laptopun.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.